Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Part 2 çekiyorum. Dün çekemedim yani. Unuttum çekmeyi. Dün bayağı bir under block yaptım. Bugün de yapacağız. Dün videoyu kapatmadan önce bir 8 tane yaptım daha. Arkadaşlar cidden under block artık yapabiliyorum ha. Hepsi bowling sayesinde. Hatta size için bir şimdi deneyeceğim. Ama yapamaz. Birazcık şey olur ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yaptım under block. Sabahtan bir under block yapıyorum zaten. Sıkıntı yok da. Arkadaşlar under block cidden yapanlara helal olsun. Buradan bana selamlar. Ayrıca arkadaşlar isteği atabilirsiniz bana. Her zaman kabul ederim. Hemen 49 tane bayağı bir atıyorlar. Hepsini kabul ediyorum. Zaten kabul edersiniz arkadaşlar. Hemen bana arkadaşlık atın. Ben zaten 7/24 oyundayım. Atabilirsiniz yani şey olarak. Hani özele gelin. Yani isimlerinizi söyleyin yorumlara. Onları yani gizleyebilirsiniz. Ben okuduktan sonra yani belki ok dediğimden sonra yani okuyabilirsiniz, yani gizleyebilirsiniz. Ama yok, gizlemeyin. O da belki yani yorumu okuyan kişi belki sana da atabilir işte. Yani beraber olabilirsiniz. Bugün yapacağımız işte arkadaşlar onunla blok değil yapacağız onu da. Arkadaşlar bugün cidden yapacağımız iş ne biliyor musun? Yani bilmiyorum. Bugün normal oynayacağız arkadaşlar. Bugün bir şey yok. Pro hareketlemeye çalışacağız. Bu da arkadaşlar saplıla vs atmamıza bayağı bir az kaldı. Bulamıyorum abi hala. Bir kere beni biliyorsunuz. Hatta bir videodan bile şey yapmışsınızdır. Yani o şeydir. Ne? Under block bu video. Bu sefer under block yapmak için artık arkadaşlar under block yapanlara helal olsun bu arada, ciddi söylüyorum. Bu arada bana kötü kelimeler yazmayın. Kötü kelimeler kötü bir şey yani. Onlara bakmayın ama önemli değil. Neyse. Bu arada ben bunları her gün short'a yüklüyorum. Bilirsiniz. Zaten her soruyorum. Uy. Bayağı bir oyunu bayağı bir şey ya bende. Biraz ekran bayağı bir kastırıyor ama sizde gözükmüyor. Hadi sizin için bir tane daha deneyeceğim hadi. Ama ben de istiyorum biraz denemek. Ben gördüğünüz gibi denedim. Bir daha denemiyorum abi. Abi onda blok denemek bana çok iyi oluyor ya. Hadi sizin için demedim. Hadi bir tane abi. Arkadaşlar bir tane daha yaptım. Ben yani ekran şey kapalıydı o zaman. Bu da arkadaşlar gerçek onda bloku ben aslında yapmıyorum. Bowling zaten en kolayı arkadaşlar. Ona bakmayın. Ben artık bunu blok bırakacağım abi. Eski hiç yapamıyordum abi. Şaka mı ya?
Oh. Bana bu arada özellikle gelin yorumlara yazın. Yani ben herkesi sabitliyorum ama kötü kelime yazanı sabitlemem. Zaten buradan herkese selamlar diliyorum. Umut Celal'e selamlar diliyorum. Takipçim benim. Ona da kaç şeyimiz var. Güncelleme yükleyemiyormuş abi ya. O sıkıntı da yani. Abi ya of, oraya çıksaydım keşke. Abi niye böyle? 40 yerde yok ya. Denemeyeceğim artık. Ben bu hareket denemeyi artık istemiyorum. Hep aynı şeyi yapıyorum, yeter ya. Bu arada bizi çok seviyorum. Bu video benim bugün benim prime günüm arkadaşlar. Aha.
Mükemmel bir atlayış.
Ya abi bu ne ya? Saçmalık mı bu böyle iş abi? Bir şey denemek istedim. Bu arada bir şey denemek istedim bir kerecik ama olmadı ya. Sıkıntı o. Bu arada arkadaşlar var ya, ben artık under bloku bırakmıyorum, yok. Artık bitirdim yani. Herkes yapar under block. Ya abi Sahul'dan istiyorum. Sahul please. Onunla blok yap artık lütfen abi. Abi Saul hiç onunla blok yapmadı. Gözümün önünde hiç yapmadı abi. Sıkıntı o ya. Bak Saul'la eşit boyu neredeyse. Yani eşit boyuz evet. Benden daha ayarlı olabilir ama onu bilmiyorum. Orası sıkıntı değil ama yani Saul hiç onunla blok yapmıyor. Lütfen abi bir kere onunla blok yap. Yapabilirsin abi ya. Bekliyorum abi o videoyu yıllardır. Bak 2 yıldır izliyorum Saul'u. Hala yapmadı. Bu arada var ya arkadaşlar. Saul bak arkadaşlar, Saul eskiden pik dope dop çekiyordu. Anlamadım onlar. Arkadaşlar Saul eski şeyleri artık çekmiyor. Yeni şarkılar yapıyor artık ya. Brezilya şarkılarını çok seviyor. O Brezilyalı çünkü. Benim oyun acayip kasıyor. Bu nasıl bir... Yani kasmıyor da yani elim çok şey. Ama ona bakmadan. Ha.
Abi sıkıntı ne ya? Abi tam maç bitti ya kuluçka yaparken. Tamam. Olabilir, olabilir ama iyi oyun. Bu arada arkadaşlar yani of. Herkes öldü ya. Tek ben ölmedim onu yaparken. Benim defans çok iyi arkadaşlar bu arada. Acayip iyi benim defans. Bir de yetenek ve Kuluçka, bir de air jump. Abi onlar çok iyi bende ya. Air jump o kadar da iyi ama Kuluçka çok iyi abi. Sahul'un da IQ Battle'ı çok iyi abi. Ve yeteneği, onun da yeteneği çok iyi. Onun şeyleri çok iyi. Teknik. Bilmiyorum abi, ben neyim abi?
Açacaksın valla.
Bir git lan. Bok adammışım. Bir yük sensin olan. Bir yürü git. Tamam, ona bakma sen. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Göstermeden önce hemen like ve abone atın. Ve gösteriyorum. 3. Benim eski ismim arkadaşlar D3 VIP Pro. Onu da hemen gösteriyorum. SS ve VIP VIP 3.5'im arkadaşlar. Bayağı bir gelişme oldu oyunda. Ve arkadaşlar hani eski halimi size göstereceğim şimdi. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu benim D3 VIP bu arkadaşlar. O benim işte tam tamına 4 ay oldu arkadaşlar bu ismi koyana. Berkelerle işte oynuyorduk. Belki de Fafap. Arkadaşlar şu benim D3 VIP Pro. Bir nerede göstereyim. Şu Polonyalı bayraklı hala ondayım abi. Sıkıntı ne abi? Yine o zamandan beri bu zamana bayağı bir gelişme oldu. Acayip bir gelişme oldu. Belki de artık yani oynayamıyoruz artık hani. Yani bilmiyorum abi. Sıkıntı ne onu anlamıyorum. Neyse. Şimdi ben birazcık daha maç oynayacağız. Maça gireceğim ama yeni hileler öğreteceğim. Arkadaşlar hadi size için bir tane daha under block yapacağım ama bu videoya 50 like gelirse bir under block daha çekeceğim. Yapmak istemiyorum sadece. Hadi 50 like gelsin bu videoya. Ya da 20 gelse sevinirim o kadar. Ya da 10 gelsin ya da 20 gelsin bilmiyorum. Abi uzun videolar niye çok like gelmiyor? Bir kere bir like gelmiş abi, şansa bak. En iyi de uzun video 10 like. Sıkıntı. Short video abi 500 alıyor. Yani ben YouTube'da ben plaket almak hayalim abi. Neyse sohbet etmeyeceğim ben de.
Oğlum ne oldu az önce ya? Abi niye isim yazmıyor ki üstünde? Size bir soru soracağım. Stumble Guys'a kaç yıl önce başladım ben? Soru cevaplarını söylüyorum. A 2021, B 2022, C 2023, D 2024. Zaten 2024 olmaz ama D 50 arkadaşlar. Yani 2022'de başlayıp, yok, 2021'de başlayıp bıraktım oyunu 2022'de. 2023'ten de oynamaya başladım artık yavaş yavaş. Şöyle. Oh, ölüyordum ya. Bir de iki yıl daha yapmadım. Uhu. <laughs> Nasıl? Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.